Evet arkadaşlar, şimdi videomuza devam ediyoruz. Az önce şu şu çarkı çıkartamadığım için, şunun, şunun şurasındaki çarkı çıkartamadığım için şey biraz videoyu, videoyu durdurmuştum biraz. Şimdi takacağız. Bence büyükten başlayalım arkadaşlar. Şimdi şunu da açalım. Ya da küçükten başlayalım arkadaşlar. Büyükten başlamak en iyisi çünkü rengi uyumlu arkadaşlar. Arkadaşlar ne kadar uzayacak hiçbir bilgim yok. Söyleyeyim. Ben bunu nasıl takacağımızı hiç bilmiyorum diyecektim. Taktım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle şunları şöyle takıyoruz. Durun göstereyim. Şöyle alıyoruz. Şöyle zaten direkt böyle buraya koydunuz mu? Hatta şöyle şey var bakın. Bakın. Böyle şu yanlar var ya arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle şu yandaki ufaklıklardan lardan böyle yavaşça girdirin. Ama bakın arkadaşlar girecek. Bakın girdi. Şimdi öyle öyle büyükleri koyalım. Büyüklerde dokuz tane çıkıyor söylediğim gibi. Şimdi takıyorum büyüğün birine. Takalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiden bu çok büyüdü. Söyleyeyim. Bayağı bir büyüdü. Bayağı. Bayağı bir büyüyor arkadaşlar. Bakın şu an bu kadar büyük oldu. Şimdi bunun ikincisini takıyorum. Arkadaşlar böyle bir ekleme yaparsanız çok büyük olur söyleyeyim. Çok büyük oluyor herhalde. Arkadaşlar üç tane alsam yetermiş ya. Arkadaşlar bakın şimdi bu kadar oldu. Tavana diyecek az kaldı da. Çok büyük ama. Arkadaşlar yatak kadar olacak herhalde bu. Arkadaşlar bir şey, bir şey söyleyeceğim de ben bunu göründüğü kadar küçük değil söyleyeyim. <laughs> Göründüğü gibi küçük. Şimdi telefondan bakınca küçük görünecek de gir. Bunun için de videoyu durduracağım mı deme. Yok, durdurmayacağım. Niye durdurayım sizin? Siz durdurur muyum iki üç kere videoda? iki üç kere videoda durduran oldu mu? Durduran olursa ben de durdururum. Tabii durdurmam. Ben saygısızlık yapmam. Bir kere durdurdum. O da olmayacağı için sizi çok beklettim.
Arkadaşlar bakın şu an şu kadar oldu, tavana değebilir. Çok uzun ama söyleyeyim. Baya baya bir uzun. Daha üç tane kaldı evet arkadaşlar. Yere inmek zorunda kaldım. Şimdi yere, yere inelim. Durun ben yere ineyim. Çünkü arkadaşlar çok uzun oldu. Çok uzun oldu. Çok bayağı bir uzun oldu. Bayağı bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Evet şimdi. Arkadaş çok büyük ama. Söyleyeyim. Çok büyükler. Arkadaşlar çok büyük diyor. Birazdan ölçerim. Şimdi takıyorum. Arkadaşlar şimdi bir tane daha bunu takıyorum. Arkadaşlar evin metrekaresi kadar olacak herhalde. Evin metrekaresine yaklaştık. Evin metrekaresi olmaya. Geriye diyorum arkadaşlar. Vallahi billahi diyorum arkadaşlar. Gözümüzden kayboldu. Durun. Gözümüzden kayboldu da arkadaşlar. Biraz zahmet istiyor. Bakın. Şöyle takacağım. Arkadaşlar bayağı uzun oldu ama. Şu an dünyada görebileceğiniz en uzun Hot Wheels pistini yapıyor olabilirim. Anne! Dur arkadaşlar. İçeriye girme.
Video açıkken mi yapıyorsun?
Evet.
Hadi.
Evet arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Siz sıkılmayın, ben videoyu durduruyorum. Hayır, video birazdan devam edecek.